Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ülkemizde 1.741.566 kişi okuma yazma bilmiyor. Ülkemizde okuma yazma bilmeyen sayısının en fazla olduğu 10 il ise şu şekilde sıralandı. 10. Van. Doğu Anadolu bölgesinde yer alan ve büyük bir il olan Van'da okuma yazma bilmeyen kişi sayısı 45.017'dir. Bölgenin coğrafi zorlukları, ekonomik yetersizlikleri ve eğitim altyapısındaki eksiklikler okuma yazma bilmeyen nüfusunun yüksek olmasının sebepleri arasındadır. 9. Mardin. Türkiye'nin güneydoğusunda yer alan tarihi ve kültürel bir il olan Mardin'de bu sayı 46.461'dir. Geleneksel yaşam biçimi ve sosyoekonomik koşullar eğitim seviyelerini etkileyen faktörler arasındadır. 8. İzmir. Ege bölgesinin en büyük şehri ve Türkiye'nin 3. büyük nüfusuna sahip ili olan İzmir'de okuma yazma bilmeyen nüfus 47.629'dur. Kırsaldan kente göç ve ekonomik farklılıklar eğitim fırsatlarına erişimi etkilemektedir. 7. Gaziantep. Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük sanayi ve ticaret merkezi olan Gaziantep'te bu sayı 48.245'tir. Özellikle son yıllarda yoğun göç alan şehir bu durumun eğitim hizmetleri üzerindeki baskısını artırmıştır. 6. Bursa. Marmara bölgesinin en gelişmiş sanayi şehirlerinden olan Bursa'da okuma yazma bilmeyen kişi sayısı 50.878'dir. Hızlı sanayileşme ve göç Bursa'da okuma yazma bilmeyen kişi sayısını artırmıştır. 5. Adana. Akdeniz bölgesinin önemli sanayi ve tarım merkezlerinden olan Adana'da bu sayı 55.609'dur. Yoğun göç ve düzensiz şehirleşme eğitimdeki eşitsizlikleri derinleştirmektedir. 4. Ankara. Türkiye'nin başkenti Ankara'da okuma yazma bilmeyen nüfus 76.655'tir. Şehir göç alan bir merkez olduğu için kırsal bölgelerden gelen ve eğitim imkanlarından faydalanamamış nüfusa ev sahipliği yapıyor. 3. Diyarbakır. Güneydoğu Anadolu bölgesinin illerinden Diyarbakır'da okuma yazma bilmeyenlerin sayısı 77.946'dır. Sosyoekonomik zorluklar eğitim imkanlarına erişimi kısıtlamıştır. 2. Şanlıurfa. Listede ikinci sırada yer alan Şanlıurfa'da okuma yazma bilmeyen kişi sayısı 106.044'tür. Bölgesel olarak eğitim seviyesinin düşüklüğü ve kırsal nüfusun yoğunluğu bu durumu etkilemektedir. 1. İstanbul. Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'da okuma yazma bilmeyenlerin sayısı 212.397'dir. Nüfusun büyüklüğü ve sürekli göç alması bu sayının yüksek olmasının temel nedenlerindendir.
Saymış olduğumuz illerin bu sıralamada olmalarının en önemli nedenlerinden birisi nüfuslarının fazla olmasıdır. Türkiye'de en fazla okuma yazma bilmeyen sayısına sahip 10 il videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.